Alt, yaşlı, eski anlamı vardır. Cümlede kullanımına bakalım. Hemen renk değiştirelim. Bir değişiklik olsun. Wie alt sind Sie? Kaç yaşındasınız? Zaten Almanca öğrenirken bunu öğreniyorsunuz. Kolay. Maria ist eine alte Freundin von mir. Burada eski anlamda kullanılmış. Maria benim eski bir arkadaşım. Alte Freundin von mir benim Dativ. Dieses Buch ist sehr alt. Bu kitap çok eski. Burada da sıfat olarak kullanmış. Burada da sıfat çekim tablosunu görüyorsunuz. İsimlere göre Buch, das Buch, Frau, die Frau, der Mann. Ve burada da çoğul plural, plural hallerini görebiliyorsunuz. Almanca sor. Şöyle yazalım. İlk defa videomuza denk geliyorsanız bu videolar almancasor nokta com video, sponsorluğunda çekiliyor arkadaşlar. Oraya giderek kelime listesinin tamamına ve bir öncekilere tamamen ulaşabilirsiniz. Aşağıdaki bu linklerden de Quizlet sınıfımıza katılabilir. Aynı zamanda flash kartlar ile ücretsiz bir şekilde aynı bu kelimeleri liste sırasına göre orada da çalışabilirsiniz. İyi çalışmalar.